Korkuyorum. Uçsuz bucaksız denizlerden. Yönünü kaybetmiş batacak bir geminin su alışı gibi. Fırtınalar alabora etmiş hayatımı. Tutunacak bir dal, sığınacak bir liman yok. Alacakaranlıklardayım. Ne bir kandil ne de bir fener. Kaldırımlarda tökezleyerek yürüyorum düşe kalka. Ben perişan, yol perişan. Kimseler yok elimden tutan. Ne ay doğmuş ne de bir yıldız parlıyor. Zifiri karanlık oldu her yanım. Şafak atsa bari diyorum. Tan yeri ağarsa da yolumu bulabilsem. Sanki gidecek bir yerim varmış gibi. Oysaki kayboldum kendi içimde bile. Bu gidişle hiç sabah olmayacak gibi. Başımı yastığa koyduğumda sanki yastığım taş oluyor. Çenem kilitleniyor. Dişlerim ha döküldü ha dökülecek. Bir gram uyku yok gözlerimde. Oysaki ne çok uykum var. Ne çok ihtiyacım var şöyle bir güzel uyku çekip sabaha güzelce uyanmaya. Unuttum hepsini. Buna gülmek de dahil. Bir bitse diyorum, bir bitse bu sıkıntılar, bir geçse bu acılar. Ben tükenmeden onlar tükense. Yoksa bu gidişle ben tükeneceğim. Korkuyorum. Hem de çok korkuyorum.